Hanımlar, beyler, sekizde Sağlık en doğru sağlık bilgileriyle devam ediyor. Hepinize iyi sabahlar diliyorum. Çok güzel bir gün olsun. Bugün kadın sağlığı konuşacağız. Evet hanımlar, özellikle hanımlar T V sekiz ekranları başına gelsin lütfen. Kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Murat Günenç şu anda yayın konuğum. Bugün adet düzensizliklerini konuşacağız değil mi hocam?
Evet, doğrudur.
İyi sabahlar olsun.
Çok sağ olun, teşekkür ediyorum.
Evet, anormal uterin kanama ne demektir diye başlayalım.
Anormal uterin kanama, yani anormal rahim kanamasını ifade ediyoruz aslında. Her kadın her ay normalde adet görür. Çoğu hasta e, bu normal ritmi kaybedebiliyor. Ara kanaması olabiliyor, bazen geç gelebiliyor. Mutlaka her kadın sırf bunun için kadın doğum polikliniğine başvuruyor. O yüzden önemsediğimiz bir durum.
Hı hı.
Normalde olması gereken bizim beklediğimiz aslında şöyle, yirmi bir ila otuz beş günde bir adet görüyor olmak gerekiyor. iki ila yedi gün arasında sürüyor olması lazım. Bunun aşağısı yukarısı yine normal kabul edilmiyor. Bunun haricinde kişinin sosyal hayatını bozacak düzeyde bir şiddette olmaması lazım. Bunlar varsa kişi normal adet kanaması görüyor diyebiliriz. Bunların dışında kalan her bulgu için biz anormal rahim kanaması diyoruz. Yani yirmi bir günden az sürüyorsa, otuz beş günden fazla sürüyorsa, sekiz günden fazla kanama dönemi yaşıyorsa bir kadın ya da hiç kanama olmuyorsa, yani üç aylık bir süre geçti ama hala adet olamadım, bu da normal değil. Ya da bir e, ritmi var, her ay görüyor, bunun haricinde de ay içinde ayrı bir kanama oluyor. Bu da bizim beklediğimiz, aynen öyle, ara kanama dediğimiz yine zaten kişiyi rahatsız eden, bizim de normal kabul etmediğimiz bir durum.
Ara kanama.
Şöyle, bu kanamalar anormal sınıfta kabul ediyoruz. Ee, bazen kişinin e, günlük hayatını değiştirecek düzeyde olabiliyor. Yani kısaca kişi bu benim eski rutinimde olan bir kanama değil, e, değişen bir ritim var diyorsa zaten kadın doğum polikliniğine başvurabiliyor.
Hı hı. Peki nedenleri ne olabiliyor hocam ağır adet kanamasının? Mesela ağır adet kanaması nedir diyelim önce, sonrasında sebeplerini konuşalım.
Hı hı. Tabii. Ağır adet kanaması dediğimiz tamamen kişiyi halsiz düşürebilecek... E,
sekiz günden fazla bir defa değil mi?
Evet, ağır adet kanaması tam da dediğimiz o aslında sekiz günden fazla olabiliyor. Kişi bir iki saatte bir pet değiştirmiyor, saat başı pet değiştirme ihtiyacı doğabiliyor. Hatta bazen gece uykudan uyandıracak düzeyde kanama olabiliyor kişide. Bu yine ağır sınıfta olmuş oluyor. Kişide baygınlık hissi yaratacak kadar çarpıntı, nefes darlığı, renk solukluğu olabiliyor. Bunlar ağır kabul ettiğimiz kanamalar. Eskiden böyle seksen milimin üstünde e, Ağır adet kanaması derdik ama bunu ölçmek çok zor. Burada önemli olan kişinin ne kadar rahatsız olduğu ve sosyal hayatını ne kadar değiştirdiği. Bu dediğim kişinin aile ilişkisini bozabiliyor, psikolojisini değiştirecek düzeyde olabiliyor. Yani sosyal hayattan bile izole olabiliyor bu kanama yüzünden.
Evet, rahatsız oluyor tabii. Peki sebeplerini, nedenlerini konuşalım.
Aynen.
Her zaman miyom mu mesela sebebi?
Evet, herkesin bildiği bir e, kanamam varsa acaba miyom mu var e, gibi bir bilgi var bizde.
Miyom mu var?
Aslında sadece o değil. E, bildiğimiz yapısal elde tutulur sebepler var. Rahimden kaynaklanan polipler olabiliyor. Polipler küçük et parçaları aslında. Yine miyomlar olabiliyor. Rahmin kas tabakasından köken olan iyi huylu tümörler bunlar. Ya da adenomiyozis dediğimiz rahmi total olarak büyüten hastalıklar olabiliyor. Tabii bunlar masum e, dediğimiz durumlar. Bunun haricinde rahim kalınlaşması ve kanser dahi olabiliyor bu kanamaların sebebi. Bunlar yapısal nedenler. Bunun haricinde yapısal olmayan fonksiyonel sebepler olabiliyor. Kişinin pıhtılaşma bozukluğu olabiliyor, yani kan hastalığı olabiliyor. Yumurtlama bozukluğu olabiliyor. Bu da e, bazı hastalarda işte polikistik over sendromu diyebiliriz. Tiroid hastalıkları olabiliyor. Buna bağlı yumurtlama bozuklukları olabiliyor. Ya da kullandığı bazen başka bir hastalıktan dolayı kullandığı kan sulandırıcılar buna sebep olabiliyor. Bazen de rahmin kendi fonksiyonel yapısından kaynaklanan e, kanama sebepleri olabiliyor.
Hı hı. Peki hocam, <clears throat> düzensiz ve uzun süren gelmeyen adetler. Evet, bir de o var.
Evet, bu da e, en çok rahatsız eden durum.
Hı hı.
Her kadın her ay adet olmak istiyor. Olmuyorsam şişkinliğim oluyor, rahatsız hissediyorum, işe gitmek istemiyorum gibi yakınmaları çokça e, duyarız polikliniğimizde. E, dediğim gibi her kadın her ay e, adet olayım, kurtulayım hissiyle yaşar aslında. Bu durumlarda bizim daha çok düşündüğümüz yumurtlama bozuklukları olabiliyor. Ergenlik döneminde sık görürüz. Perimenopozal dönem dediğimiz kırk ila kırk beş yaş aralığında görebiliyoruz. E, polikistik ovaryan sendrom varsa yine görebiliyoruz. Onun haricinde tiroid bozukluğu varsa ya da e, yumurtlama bozukluğuna yine sebep olan bir ovaryan yetmezlik durumu varsa bunlar olabiliyor. Bu kişilerde e, uzun süre adet olamama durumu oluyor. Sonra birden adet oluyor ve e, pıhtılı yoğun bir kanama yaşayabiliyor. E, kanama öncesi de normal adet dönemi gibi hissetmez bu hastalar. Biz bu hastalarda dediğim gibi polikistik over sendromu var mı tanısını koymaya çalışırız. Tiroidlerle ilgili bir hastalık var mı buna bakarız. E, yumurta yetmezliği gibi durumlar var mı bunların tespitini yaparız açıkçası.
Peki hocam, spiral takılı hastalarda kanamanın artması Ya da azalması normal mi?
Evet, bu da e, herkesin yine komşusuyla konuştuğu, ben taktırdım kötü oldu, sen taktırma gibi e, yanlış yönlendirmelere sebep olabilen bir durum. Spiral şöyle, e, bakırlı ve ilaçlı spirallerimiz var. Bakırlı olan da e, aslında bunu biz polikliniğe başvuran hastalara anlatıyoruz. Bunlar olabilir ve olması normal şeklinde. Daha çok dışarıda duyduğu şeyler e, onu bu durumdan korkutabiliyor.
Endişelendiriyor.
Aynen öyle. Bakırlı olanlar ilk zamanlar kanamayı arttırabiliyor. E, hafif kramplara sebep olabiliyor. Bazen ara kanamalara da neden olabiliyor. Bunlar beklediğimiz normal yan etkiler. Hormonlu spiralde ise e, adet azalabiliyor, hatta tamamen kesilebiliyor. Bu da bizim tedavi amaçlı aslında istediğimiz bir şey. E, bunlardan korkmamak gerekiyor.
Peki hormonlu verdiğinizde adetin kesilmesi normal mi?
E, beklediğimiz bir yan etki aslında bu üç ile altı ay kadar sürer. üç altı aydan sonra kendi ritmini yakalamaya başlayacaktır. Biz ilkin e, şu şekilde hastanın yoğun bir kanaması var, rahim kalınlığı var. Bunu inceltmek için özellikle hormonlu spirali kullanırız. Bunun sayesinde tedavi etmiş oluruz. Hastanın o yoğun kanamasını gidermiş oluruz, halsizlik durumlarını gidermiş oluruz. O yüzden istediğimiz bir şey aslında. Hasta o zaman ona ihtiyacı vardır. Zaten ilk seçenek olma şekli de o oluyor. Normalde bakırlı kullanıyoruz. Gerekirse hormonlu olanı kullanıyoruz. Tabii bunlar anlattığım normal şeyler. üç altı ay kadar sürebilir. Bunun haricinde kişi bir enfeksiyon varlığı gibi bir durum hissediyorsa, yani vajinal akıntısı var, ateşi var, krampları var, böyle beklenmedik yoğun bir kanaması geldi, karın ağrısı var. Burada spirale bağlı beklemediğimiz durumlar görebiliriz. O yüzden mutlaka bu durumlarda hekime başvurmasını öneririm.
Muhakkak. Peki hormonlu spiralde kanama olmayışı yıllarca normal midir hocam?
Ee, şöyle yıllarca, evet, e, ya açıkçası beklentimiz o değil tamamen.
Şimdi altı ay dediniz de biraz önce, o yüzden soruyorum.
Tabii ki e, evet, bu da normal değil, görür.
Yani yine adet görmeye başlayacak mı?
Yani dediğim gibi ilk aşamada biz yoğun kanaması olan hastada kullanıyoruz. E, rahim iç zarını inceltiyoruz, tedavi etmiş oluyoruz. Ama üç ve altı aydan sonra tekrar adet olmasını bekleriz. Bu konudan da hastalar çok rahatsız olabiliyor. Çünkü evet, e, neden olmuyorum diyor.
Olmuyorum diyor.
Aslında bana başvurduğu şikayet şeydi, ben çok kanamam oluyor, bunu çözelim diye başvuruyor, çözüyoruz.
Bu sefer de o.
Bu sefer üç ay sonra neden olmuyorum diye başvurabiliyor. Haklısınız. üç altı aydan sonra normal ritimde olmasını beklerim. Yine olmuyorsa çok sağlıklı bir durum var diyemeyiz açıkçası.
Evet, ya hala olmuyorsa.
Tabii tamamen olmamasını istemeyiz yani.
Hı hı. Her normal kanama kanser midir? Biyopsi ne zaman şart?
Şöyle, ara kanamalar her zaman e, kanser diyemeyiz ama e, mutlaka nedenin ne olduğunu tespit etmek gerekiyor. Burada masum sebepler olabildiği gibi kötü hastalıklar da olabiliyor.
Hı hı.
Mesela rahim ağzı e, bölgesinden kaynaklanan bir yaraya bağlı olabiliyor, polip, miyom ya da oradan gerçekten bir kanser varlığı vardır, ona bağlı olabiliyor. Bunun haricinde rahimden kaynaklanan yine bir polip, miyom ve oranın kendi enfeksiyonuna bağlı olabiliyor. Bunlar çok korktuğumuz şeyler değil ama yine rahimden kaynaklanan bir kanser olabiliyor bu ara kanamaya neden olan. Bir diğeri de doğum kontrol yöntemlerimize bağlı olabiliyor. Bu da bizim bilinçli e, uyguladığımız tedavilerden beklediğimiz yan etkiler. Mesela doğum kontrol haplarında ara kanama olabiliyor erken başlama döneminde. Yine spirallerde olabiliyor az önce bahsettiğim gibi e, geçici bir durumdur.
Hı hı.
Ya da kullanılan sizin de bildiğiniz e, ilaç içeren hormonlu ilaçlar var. Yine bunlar da olabiliyor. Bunlardan korkmamak gerekiyor.
Murat Bey, çok teşekkür ederim. Her zaman bekleriz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok bilgilendirici bir program oldu.
Çok teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Çok sağ olun.
Hanımlar, beyler, sekizde sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Hemen geri geliyorum.